Merhabalar, Songülün Dünyası YouTube kanalıma hoş geldiniz, sefalar getirdiniz. Sevgili takipçilerim, nasılsınız, iyi misiniz? Geçmiş Kurban Bayramınız bu arada mübarek olsun. Uzun bir zamandır ben de hiçbir video çekip paylaşmadım. Sebebini de sizlere açıklamak istedim yemeğime geçmeden önce. Yakın zamanda dayımızı kaybettik. Acımız çok büyük. O yüzden olsa da hem içimden gelip video çekmek istemedim hem de bizlere yakışmaz böyle bir durumda video çekip de paylaşmak. O yüzden olsa da sizlere şöyle bir açıklık getirmek istedim neden video çekmediğimi. Sizlerden de ricam bu videomu izleyen bütün takipçilerimizden dayım için, bütün ölmüşlerimizin ruhu için dua kursanız çok mutlu olurum. Sizleri daha fazla bekletmeden tarifimize geçelim arkadaşlar. Bugün sizlerle beraber kendi yöremin yöresel içli köftesini yapacağım. Biliyorsunuz ben Çorumluyum ve Çorumlar böyle içli köfteyi göce ve ince bulgurdan yapar. Sizleri daha fazla bekletmeden tarifimize geçelim. İçli köftemizin malzemelerini de sizlere sayayım arkadaşlar. Şöyle göcenin en ufak çekilmişinden şöyle 4 su bardağı, içinde 3 su bardağı var. Dördüncüyü de sizlere göstermek istedim şöyle yakından. En ufak çekilmiş halini alıyoruz. Marketlerde bulamazsınız. Ben bunu kendi pazarımızdan alıyorum. İnce çekilmiş göceden. Burada da ince bulgurumuz var. Yine 3 su bardağı vardı. Şöyle 1 su bardağı ekledim. Toplamda 4 su bardağı ince bulgur, 4 su bardağı göce kullanacağız içli köftemiz için. Biz içli köftemizin iç harcını yeşil mercimekle hazırlarız. Siz dilediğiniz iç harcını da yapabilirsiniz. Mesela patatesle soğanı kavurup öyle de doldurabilirsiniz. Kıymayı kavurup o şekilde doldurabilirsiniz. Ama bizim en sevdiğimiz, belki de çocukluğumuzdan bugüne kadar sürekli annemin böyle içli köfteyi mercimekle yaptığı için bizim de damağımız ona alışmış. Ben de sürekli mercimekle yaparım arkadaşlar. Zaten kıymalı da yapsam çocuklarım katiyen ağzına sürmezler. Etli hiçbir şeyi sevmezler, yemezler. O yüzden olsa da böyle ben yeşil mercimekle yapacağım. Şimdi videomu bir kapatacağım arkadaşlar. Şöyle kullandığım güzelce bir bakliyatımızı temizce 2-3 kere yıkayacağım. Daha sonra da kaynar suyumuza ıslayalım. Gördüğünüz gibi güzelce göcemizi ince bulgurla karıştırıp yıkadım. Şimdi ilk önce bir tuzumuzu atalım. Şöyle tatlı kaşığımızla 5-6 kaşık atacağım arkadaşlar. Un da gireceği için böyle köftemiz tuzu kaldırır. Korkmayın, hiç tuzlu olmaz. Sürekli yaptığım bir tarif. Yıllardan beri yaparım. Annemiz yapardı, ondan öğrendik. Ben de şimdi çocuklarıma yapıyorum. Tuzumuzu da attıktan sonra şöyle güzelce bir kaynar suyumuzla göz kararı bulgurumuzu ıslayalım.
Mutlaka ıslarken kaynar suyla ıslayın ki çabucak hem kabarsın hem yumuşasın. O zaman hamurunu yoğurmak da daha bir kolay olur. Sizlerden ricam videomun başından sonuna kadar izlerseniz aradaki püf noktalarını da kaçırmamış olursunuz. Bakın bu kadar yeterli. Şimdi biraz sonra şu tepsiyi de üzerine kapatacağım. Daha çabuk kabarır soğumadan. Şimdi kenarda beklesin. Burada da dediğim gibi 3 su bardağı yeşil mercimeğimizi güzelce ayıkladım. Şimdi bunu da yıkayacağım. Ocağa koyup haşlayacağım arkadaşlar. Arkadaşlar ocağımın başına geçtim. Şimdi tenceremizin altını yakalım. Mercimeğimi de bir su bardağı daha arttırdım. Çünkü hamurumuz bayağı olacağı için mercimeğimiz de az gelmesin. O yüzden 4 su bardağı mercimek kullanacağız içli köftemizin iç harcı için. Şöyle temizce ilk önce ayıkladım. Daha sonra da güzel 3-4 suyla temizce de yıkadım. İnanın uzun zamandır video çekmediğim için çok heyecanlanıyorum. Bazı kelimelerimde dilim sürtüşüyor arkadaşlar. Kusura bakmayın. Evet, mercimeğimizi tenceremize aldık. Ocağımızın da altını yaktım. Şöyle ılık ılık suyumuzdan bir miktar ekleyelim. Şöyle bir karıştırdım. Burada haşlarken şöyle kaynadıkça azar azar sıcak suyumuzu ekleyelim. Çünkü bol suda haşlarsak bu sefer de mercimeğimizin suyunu süzmek zorunda kalırız. İnşallah sesim çıkıyordur arkadaşlar. Eskişehir'in biliyorsunuz kalabak suyu meşhur. Şimdi kapının önünde sucumuz geçti. Şöyle azar azar suyumuzu ekleyip güzelce yumuşayana kadar mercimeğimizi haşlayalım. Fazla da böyle dağıtmayalım. Arkadaşlar soğanlarımı temizleyene kadar bakın mercimeklerimiz de bu arada haşlanıyor. Şöyle suyu çok az kaldı. Suyu çektikçe baktım ki mercimeğimiz pişmemiş. Azar azar suyunu ekleyeceğim. Ben böyle mercimekli yemeklerde olsun, çorbalarda olsun mercimeği kullandığım zaman hiçbir zaman haşladığım suyunu dökmem. Zaten o suyunu süzersek içindeki vitamini de kaybolmuş olur. Şöyle mercimeğimize çok az daha su ekleyeceğim. Ocakta zaten kaynamış suyumuz hazırdı. Tekrardan kapağımızı kapatalım. Biz de o arada soğanlarımızı doğrayalım. Şöyle gördüğünüz gibi orta boy soğanlarından 10 tane şöyle güzelce soydum kabuklarını. Hemen el blenderımızla doğrayalım. Ne kadar soğan kullanırsak o kadar içli köftemiz lezzetli olur.
Evet, gördüğünüz gibi mercimeğimiz tekrardan suyunu çekti. Yine sıcak su ekledim. Şimdi tenceremizi geriye alalım. Burada haşlansın. Çok az bir haşlanması kaldı arkadaşlar. Pişmek üzere. Şöyle doğramış olduğumuz bolcana soğanlarımızı tenceremize aldık. Hemen üzerine şöyle göz kararı birazcık sıvı yağımızdan. Yine hiç yoksa bir çay bardağı kadar ekledim arkadaşlar sıvı yağımızdan. Şöyle bir tahta kaşığı da tereyağımızı ilave ettim. Şimdi soğanlarımızı güzelce bir kavuralım. Mercimeğimiz de haşlansın yan tarafta. Gözümde hem onun üzerinde olur. Güzelce mercimeğimizi kavurduktan sonra da içli köftemizin hamurunu yoğuracağım. Güzelce bulgurumuz da kabardı. Şöyle çok az daha sıvı yağdan ilave etmek istedim. Çok az. Evet. Biraz gözüme az geldi. Gördüğünüz gibi değerli takipçilerim, soğanlarımız yeterince kavruldu. Mercimeğimin altında kapattım. O da güzelce haşlandı. Şimdi sırasıyla hem domates hem de biber salçamızdan kullanalım. Yine kendi yapmış olduğum şöyle biber salçamızdan 2 yemek kaşığı.
Yine aynı şekilde yine kendi yapmış olduğum domates salçamızdan da 2 yemek kaşığı ilave ettim. Şöyle bir karıştıralım arkadaşlar. Sayfamda bir sürü hem yemek çeşitlerim hem yapmış olduğum çeşit çeşit reçellerim, salçalarım, turşularım, bir sürü tariflerim var. Sizler için paylaştım. Dilerseniz onlara da bir göz atabilirsiniz. Malum artık yaz ayı geldi. Yavaş yavaş reçeller, domates ucuzladığı zaman salça, daha sonra turşu yapılacak. Bunların hepsinin tamamını kanalımda bulabilirsiniz. Bakın güzelce şöyle bir salçamızı da kavurdum soğanlarımızla birlikte. Şimdi sıra geldi haşlamış olduğum mercimeklerimizi de ekleyelim. Bakın çok azar azar su eklediğim için hiç mercimeğimi süzmedim. Hiç altında su da kalmadı. Bütün vitaminiyle tenceremize ekledim. Eğer bol suda haşlamış olsaydım mutlaka mercimeğimi süzmek zorunda kalırdım. Videolarım biraz uzun oluyor. Ama inanın sizler için detaylı çekmeye çalışıyorum. Mutlaka atlatmadan videolarımın başından sonuna kadar izlerseniz, eğer hiç yapmadıysanız rahatlıkla yapabilirsiniz arkadaşlar bu içli köftemizi. Hemen tuzumuzu, baharatlarımızı da ekleyelim. Şöyle yaklaşık dolu dolu 3 tatlı kaşığı tuzumuzu attım. Çünkü mercimeğimi haşladığımda tuz kullanmamıştım. Şöyle 2 tatlı kaşığı pul biber, yine kendi yapmış olduğumuz pul biberimiz, bahçemizden toplamıştık. Biberlerimizi kendimiz yetiştirdik. Kapya biberi ve içinde Maraş biberi var. Burada da karışık baharatımız var. Karışık baharatımızdan da şöyle dolu dolu yine tatlı kaşığıyla 3 tane attım. Güzel kavrulduktan sonra şöyle bir tadına bakacağım. Eğer tuzu, baharatları az geldiyse tekrardan kullanırız arkadaşlar. Sizler de yine aynı şekilde yapmış olduğunuz yemeklerin tadına bakın. Daha ocaktayken tuzu ya da baharatları eksikse atın, tekrardan pişirin. Daha bir lezzetli olur yapmış olduğunuz yemekleriniz. Şimdi şöyle bir 2-3 dakika daha kavuracağım. Mercimeğimizin altını kapattıktan sonra da köftemizin hamurunu yoğuracağım. Bu arada mercimeğimiz de biraz hem soğumuş olur, ilk sıcaklığı da çıkmış olur.
5-6 dakikadır yeşil mercimeğimi güzelce kavurdum. Ocağımızın altında kapattım. Şimdi mercimeğimiz soğurken biz de hamurumuzu yoğuralım. Hem mercimeğimizin ilk sıcaklığı çıkar. Şöyle kapağını kapatmayalım, ağzı açık kalsın. Gördüğünüz gibi bulgurumuz güzelce kabardı. Şöyle tahta kaşığımızı çıkaralım. Arkadaşlar ilk önce ununu koymadan, suyunu koymadan böyle bir 3-4 dakika da demeyeceğim. Bir 5-10 dakika, 3-4 dakika diyecektim, çok kısa olur. Şöyle bir 5-10 dakika güzelce bir yoğuracağım. Güzel bulgurumuz, göcemiz iyice bir özleşsin. Daha sonra da ununu ekleyeceğim. Tekrardan yoğuracağım. İçli köftenin püf noktalarından bir tanesi de hamurumuzu güzelce ununu eklemeden yoğuralım. Eğer direkt ununu eklersek bu sefer yediğimiz zaman ağzımızda yoğun bir un tadı olur. O yüzden şöyle bir ilk önce yoğuralım. Mutlaka yoğururken de bu işlemi yerde yapın. Gücünüz daha çok olur. Tezgahın üzerinde yaptığınız zaman arkadaşlar bu kadar kuvvetli yoğuramazsınız. Ben de şöyle yere bir sofra bezi serdim. Mercimeğimi de yanıma getirdim. Ara ara da onu da karıştırıyorum. Sıcak sıcak eğer doldurursak hamurumuz çatlayabilir. Gördüğünüz gibi arkadaşlar şöyle bir 15 dakika yoğurdum. Bakın üst üste toplandı bile. Daha ununu da ilave etmedim. Sıcak suyla ısladığınız zaman hamurunuz hemen çok çabuk kıvam alır. Şimdi dikkatli bir şekilde unumuzu da ekleyelim. Yine açıklamalar kısmına da ne kadar malzeme kullandığımı da yazarım. Oradan da takip edersiniz. Sizlerden ricam da kanalımı beğenirseniz abone olmayı, beğeni atmayı, yorum bırakmayı unutmayın. Şimdi bir su bardağı unumuzu ekledim. Tekrardan şöyle bir yoğuracağım. Videom uzun olmasın diye ara ara kapatıyorum arkadaşlar. Sizler sıkılmayın diye.
Birinci su bardağımı ekledim. Güzelce yoğurdum arkadaşlar. Şimdi ikinci su bardağı unumu da ekledim. Şimdi tekrardan bir yoğuracağım. Size son halinde göstereceğim hamurumun. Evet, gördüğünüz gibi hamurumuz gayet güzelce toparlandı. Toplamda 2,5 su bardağına yakın un kullandım. Olur ki hamurunuzun kıvamını ayarlayamazsanız, yumuşak gelirse arkadaşlar bir miktar un yerine irmik de kullanabilirsiniz. Şimdi ben bir ellerimi yıkayacağım. Artık işte köftelerimizi doldurmaya başlayacağız. Evet, şimdi şöyle tepsimizi bir miktar unlayalım. Köftelerimiz yapışmasın arkadaşlar. Şöyle tahta kaşığımı da artık içinden çıkaracağım. Şöyle tekrardan bir karıştıralım. Hamurumuzu yoğururken mercimeğimizde ilk sıcaklığı çıktı. Vaktiniz varsa biraz daha bekletirseniz hem yoğurduğunuz hamurunuzu hem de kavurduğunuz mercimeğinizi arkadaşlar doldurması daha kolay olur ama benim vaktim olmadığı için video çekerken biraz zaman aldığı için ben bekletmeden hemen dolduracağım. Çünkü birazdan da hem akşama pişireceğim. Bakın şöyle gördüğünüz gibi bir miktar hamurumuzdan aldım arkadaşlar. Elinize olur ki yapışırsa şöyle hafif parmak uçlarınızı avucunuz içine unlayın. Şöyle büyütmeye başlayalım. İster büyük yapın, ister küçük yapın. Dilediğiniz gibi hamurunuzun miktarını, büyüklüğünü ayarlayabilirsiniz. Şimdi ben bir tanesini bir dolduracağım. Eğer biraz büyükse az daha hamurumu küçülteceğim. Şimdi içini dolduralım şöyle mercimeğimizle. Tadına da baktık. Tuzuyla, baharatıyla çok güzel olmuş. Bakın şöyle uç kısmından şöyle kapatalım. Tekrardan hafif şöyle bir elimi unladım. Avucumuzun içinde sıkıştıralım. Şöyle köftemize şekil verelim. Çok da büyük olmadı. Gayet güzel oldu. Bu şekilde devam edeceğim büyüklüğü. Böyle ideal oldu arkadaşlar. Gördüğünüz gibi bir tanesi hazır bile. Şöyle tepsimize koyalım. Şimdi sizlerle bir tane de hazırladıktan sonra diğer kalan hamurumu da aynı bu şekil hazırlayacağım. Yine şöyle elime bir miktar yapmış olduğumuz hamurdan aldım.
Bakın gördüğünüz gibi tekrardan bir tanesini daha açtım. Elimle şöyle büyüttüm. Mercimeğimiz soğursa daha hızlı doldururuz ama şimdi benim dediğim gibi vaktim olmadığı için mercimeğim biraz sıcak. Şöyle uç kısımlarını tekrardan şöyle kapatalım. Şöyle avucumuzun içinde sıkıştıralım. Bakın mercimeğim sıcak olduğu için yapıştırdığım yerler açılıyor arkadaşlar. Sizler biraz daha bekletirseniz en azından mercimeğimiz tamamen soğur. Daha rahat doldurursunuz. Bakın görüyorsunuz, bir tane daha sizlerle beraber hazırladım. Şimdi videomu burada kapatacağım. Diğer kalan hamurlarımı da aynı bu şekilde hazırlayacağım. Gördüğünüz gibi arkadaşlar içli köftemin tamamını doldurdum. Şöyle sizlere yakından da göstereyim. İki tepsi içli köftemiz oldu. Tam saymadım kaç tane çıktı yoğurduğumuz hamurdan. Şöyle ocakta da suyumuz kaynıyor. Evet, gördüğünüz gibi geniş bir tencereye bolcana suyumuzu koydum. Suyumuz da kaynıyor. Şöyle 2 tatlı kaşığı tuzumuzu da ilave edelim. Şöyle bir tahta kaşığımızla karıştıralım. Tuzumuz içinde erisin. Şimdi yapmış olduğumuz içli köftelerimizi tenceremize alalım. Biz ilk önce içli köftemizi haşlarız. Daha sonra da kızartırız arkadaşlar. Gördüğünüz gibi arkadaşlar köftelerimin birazını şöyle sıcak suyumuza attık. Şöyle bir 4-5 dakika haşladıktan sonra da bol bir tereyağında kızartacağız. Sizler de çatalınızla şöyle fazla parçalamadan bir kontrol edin. Batıyorsa bilin ki içli köfteniz artık kaynamıştır. Arkadaşlar tenceremizin altına köftemiz tutmasın diye bakın şöyle tahta kaşığımızın arkasıyla yavaş bir şekilde şöyle yerlerinden kımıldatalım ki altına yapışmasınlar.
Arkadaşlar köftelerimiz haşlandı. Çatalımızla kontrol ettim. Şimdi artık ocağımızı kapatalım. Şöyle sıcak suyumuzun içinde köftelerimizi alıp tepsimizin içine koyalım. Şimdi sıra geldi artık köftelerimizi kızartmaya. Gördüğünüz gibi arkadaşlar tenceremizi şöyle elimdeki tahta kaşığıyla dolu dolu iki tahta kaşığı tereyağımı bıraktım. Bir taraftan da çayımız demleniyor. Biz mutlaka böyle içli köfte yaptığımızda yanına çay demleriz. Şöyle tereyağımız erisin. Mutlaka içli köfte yaptığınızda tereyağınızı biraz bol kullanın arkadaşlar. Çok az da şöyle sıvı yağından ekledim. Tereyağınız fazla olsun. Sıvı yağ böyle çok az ekleyin. Çünkü içli köfte tereyağıyla lezzetli olur. Arkadaşlar şöyle tencerenin içindeki kırıntıları görüyorsunuz. Bu tereyağını ben kendim yaptım. Hafif de şöyle bir tuzladım. Geçen gün çocuklar ekmeğe sürüp yedikleri için şöyle ekmeğin kırıntıları kalmış. Aklınıza bir şey gelmesin. Bu tereyağını da yine kendim yaptım. Sütün kaymağını toplayıp sütün kaymağından tereyağı yaptım. Yine kanalımda paylaştım. Oradan bakabilirsiniz. Dediğim gibi içindeki kırıntılarda ekmeği ısıttıydım şöyle tavada. Onun kırıntıları. Evet, yağımız güzelce bakın şöyle kızardı. Artık içli köftemizi kızartabiliriz. Şöyle hemen tenceremize ekledim. Şimdi köftemizi şöyle kaşığımızla dağıtmadan güzel sağını solunu çevirerek tereyağımızla kızartalım arkadaşlar. Artık içli köftemizin son aşamaları bunlar.
Geride yapmış olduğum bir tepsi içli köftemi de tamamen soğuduktan sonra buzluğuma koyacağım. Ne zaman canımız istediğimizde çıkaracağım arkadaşlar. Buzluğa da koyarken eğer benim gibi çok yaparsanız şöyle dizerken aralı dizin. Hafif de şöyle una beleyin arkadaşlar. Birbirine tutmasın. Daha sonra çıkardığınızda eğer birbirine tutarsa köfteleriniz dağılır. Elimden geldikçe püf noktalarıyla sizlere anlatmaya çalıştım. İnşallah sizler de videomu izlerken keyif almışsınızdır. Bugün çok heyecanlandım. Dediğim gibi bayağı bir ara verdiğim için bugün çok videomu kapattım. Tekrar açtım arkadaşlar. Aslında bayağı bir strese girdim. Demek ki uzun zamandır çekmediğim için biraz heyecan yaptım. Şimdi köftelerimiz kızarsın. O arada ben de çayımızı demleyeceğim hemen. Gördüğünüz gibi içli köftelerimizi güzelce tereyağında kızarttım. Artık tenceremizden alıp diğer kalanları da aynı bu şekilde kızartacağım arkadaşlar. Çayımızı da demledik. Şimdi aynı şekilde diğerlerini de kızartacağım arkadaşlar. Artık sizlere veda etmenin zamanı da geldi. Sizlerle yapmış olduğum bir tarifimin daha sonuna geldim. Umarım sizler de keyifle izlemişsinizdir. Bir dahaki yeni tarifimde görüşmek dileğiyle. Kendinize iyi bakın. Sağlıcakla kalın. Hoşça kalın.